Simge Sağın'la birlikteyiz. Kızıl saçıyla ilk kez görüyoruz güzel şarkıcıyı. Bu radikal kararı nasıl aldı acaba?
Çok sıkılmıştım. Yıllardır hep aynı saçlarla hayatıma devam ediyordum. En korktuğum renklerden biri de kızıldı. Kadınlar çok iyi bilirler. Çok rengi uzun süre tutamazsınız kafanızda yıkadığınız için. Rengi sürekli akar, zor bir saçtır. Ama ben değiştirmeyi, yani o zorluğu göze aldım ve bir denemek istedim. Fena da olmadı gibi, çok beğenildi arkadaşlarım tarafından.
Uzun süredir çok da fit görünüyor Simge Sağın. Peki bu görünümünün sırrı ne?
Uzun zamandır zaten pilates yapıyorum. Kendi sporumu da kendim yapıyorum evde. Pilates dışında fitness'ı da kendim yapıyorum. Spor salonuna gitmeyi sevmiyorum çünkü. Sağlıklı beslenmeyi çok iyi öğrendim. İyi birileriyle ortaklık yaptım bu konuyla ilgili. O yüzden onlar bana doğru yemek yemeyi, ne yemek yemem gerektiğini öğrettiler. Şimdi sağlıklı besleniyorum ve son tabii 7 gündür de Harbiye için dans ediyorum. O yüzden de biraz eridim. Annem de aynı şeyi söyledi.
Güzel şarkıcı sürpriz isimlerin de yer aldığı bir albüm hazırlığındaymış. Sürpriz isimlerden birini açıklıyor Simge Sağın.
Bir albüm hazırlıyorum. Acayip sürpriz isimler var. Onları şimdi söylemek istemiyorum. Birazcık daha iyice tam otursun. Çünkü çok acayip, yani Türkiye'de kim varsa bu albümde var diyebilirim.
En bomba ismi sorsak bizim için özel olarak.
Besteci ve... Peki en bomba ismi söylüyorum. Mabel Matiz diyorum. Susuyorum o zaman. Mabel'cim izninle. <laughs> Evet, Mabel son dakika acayip bir sürprizle geldi. Müthiş bir şarkıyla geldi. Çok heyecanlıyım. Bugün de yolda giderken o şarkıyı dinleyip ona videomu attım. Şarkıyı dinlerken çok, çünkü hissel olarak acayip heyecanlandım. O sırada Mabel'den bana fotoğraf geldi. Dedi ki şu an şarkını yazıyorum ve bu nasıl bir şey yani diye. Çok acayip bir şey oldu aramızda, enerji birleşimi. Uzun zamandır da onu zaten hayatımda ikinci albüme manifestlemiştim. Bu gerçek oldu. Teşekkür ediyorum kendisine de. Çok özel isimler var bu arada. Mabel'i söylemek istedim çünkü uzun zamandır çalışmak istediğim, çalışamadığım bir isimdi. Daha sürpriz isimler de olacak gibi gözüküyor. O yüzden yavaş yavaş vereceğim bunları.
Simge Sağın'ın uzun süredir aşk hayatında kimse yok. Bu yalnızlığı özellikle mi tercih ediyor acaba?
Yalnızlığı ben seçiyor olabilirim farkında olmadan. Ama kafama göre birini bulamadığım için belki bu yalnızlık devam ediyor. Gerçekten aynı frekansta, aynı duygularda, aynı lafları konuşan insanlar bir araya geliyor ve ruh birleşmesi oluyor. Zaten aşık olmak ruhların birbirini çekmesi durumundan kaynaklanıyor. Benim şu ana kadar ruhumu çeken kimse olmadı uzun zamandır.
Nasıl etkilenirsiniz? Bir erkek sizi nasıl etkiler?
Yani ben yetenekten etkilenirim, titriden etkilenirim, işte ne bileyim iyi kalpten, işte insanlara iyi davranan, zarafetli insanlar beni etkiler. Ne bileyim hayvanları seven, ondan sonra insana değer veren, doğayı seven, komik, eğlenceli, dürüst. Bunlar beni etkiler yani. İlla ki böyle ne bileyim işte six pack'leri olsun bilmem ne falan öyle biri değilim. Dış kaba hiç takılmam yani, bakmam. Ben içeride yaşarım, içeriye bakarım. İçeride bir şey yoksa istediği kadar yakışıklı olsun. Benim için hiçbir şey ifade etmez.
Geçtiğimiz haftalarda Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Mauro İcardi, eşi Wanda Nara ayrılığıyla çok konuşulmuştu. Bazı sosyal medya kullanıcılarının yaptığı paylaşımlarla da Simge Sağın'ın Icardi'ye aşık olduğu iddia edilmişti.
Sormana hiç gerek yok. Yanmışım, tarifi zor.
Simge Sağın konuyla ilgili bakın neler söyledi.
Sabah bir uyanıyorum, bir şehir efsanesiyle karşılaşıyorum. Ve inanılmaz artık eğlenmeye ve gülmeye başladım. Yani o kadar komik videolar ve paylaşımlar var ki benimle ilgili. Yani bir post koyuyorum mesela, fotoğrafımı koyuyorum. Altında sadece bu konuyla ilgili yorumlar var. Benim hiçbir alakam yok. En başta ne dediysem bugün de aynı şeyi söylüyorum. Benim konuyla hiçbir alakam yok. Bizi İcardi'yle birbirimize bağlayan şey müzik oldu. Evet. Hala aynı şey geçerli. Onlara çok saygı duyuyorum. Mutlu olmalarını istiyorum. Başka da bir şey diyemiyorum. Çünkü konunun hiçbir yerinde ben yokum.
Konuyla ilgili net konuşsa da yine de büyük konuşmak istemiyor güzel şarkıcı.
İleride neyin ne olacağı hiçbir zaman belli olmaz.
Bir boşanma olduğu zaman.
Büyük konuştuğum bütün lokmaları yediğim için bu konunun hiçbir konuyla ilgili artık bir yorum yapmak istemiyorum.
Simge Sağın artık flörtleşme konusunda İrem Derici'den yardım alacakmış.
Bana yol göstereceğim, nasıl yapıyorsun anlat yani. Ay, o şaka bir yana da ben böyle biriyim yani.
Keyifli sohbet sonrası Simge Sağın sevilen şarkıları ve danslarıyla sahnede.
Ben bazen gitmek istiyorum uzaklara, kaçmak istiyorum bu iklimden, belki de kendimden.
Bir gün sonra Simge Sağın Harbiye'de konser verdi. Özge Ulusoy konseri izlemeye gelen isimlerden.
Selamlar, iyiyiz, çok heyecanlıyız. Canım Simgeciğimi dinlemeye geldik. Uzun süredir beklediğim bir konserdi benim. Böyle bir yaklaşık 1,5-2 yıldır da hiç konsere gelememiştim, denk gelmemiştim. O yüzden çok heyecanlıyım. Aşkın Olayım dinleyip eğleneceğiz.
Özge Ulusoy bu yazı biraz çalışıp biraz tatil yaparak geçiriyormuş.
Biz iyiyiz, biraz çalışıyoruz, biraz tatil yapıyoruz. Bir kısa bir Bodrum'a gittik geldik. Şimdi biraz daha tatil yapacağız. Sonra tekrar çalışacağız. Önümüzdeki hafta defilelerimiz var. Her şey yolunda çok şükür.
Selin Türkmen de konserde. Geçtiğimiz haftalarda Bodrum'da görüntülemiştik onu. Fakat bronzlaşamamış güzel oyuncu.
Ben zaten yanamıyorum. Yani o bronzlaşmak dediğimiz şey bende pek olmuyor.
Neden?
Ya ben çok beyaz tenliyim ve güneş kremini böyle bol bol sürmeden çıkamıyorum güneşe. O da benim tabii bronzlaşmamı engelliyor. Ama zaten çok tatil de yapamadım bu dönem.
Sohbetler bitiyor ve Simge Sağın tüm şıklığıyla sahneye çıkıyor. Simge Sağın konser öncesi yaşadığı heyecanı sahnede sevenleriyle böyle paylaştı.
Herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Aylardır bu heyecanlı geceye hazırlanıyorum. Mental olarak zannediyorum sadece. Asla hazırlanmıyorum. Burası değil. Beden hazır, fizik hazır ama kafa hep çok heyecanlı. Kalbim hep küt küt. Günlerdir manyak gibi sakinleştirmeye çalışıyorum. Yapmadığım şey kalmadı. İyi ki buradasınız. Bu gece çok şahane olacak. Çünkü artık birazcık size yeni bir şeyler göstermek istedim. Umarım her şeyi tam tadında ve insan gibi yaparım diye düşünüyorum. <laughs> Heyecan çünkü insanı çok fena şaşırtıyor. Ama olsun, idare ederiz yani. Ucunda ölüm olmadıktan sonra bu gece çok eğleneceğiz.
Simge Sağın artık her konserinde rutin haline getirdiği kıvrak dansıyla sevenlerini büyülüyor.
Dans zamanı.